Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İzmir Gaziemir uğraştırma.
Öncelikle cümleten selamünaleyküm.
Ha, ben ben onları uğraştırdım.
Şu anda bulunduğumuz yer Afyon İhsaniye Karaca Ahmet Baba Türbesi.
İzmir Gaziemir bir tarafı uğraştırmasın.
Bu bir tanıtım videosu olacaktır.
Havaalanı.
Bulunduğu yer İhsaniye'ye bağlı Karacaahmet köyündedir. Türbe caminin içinde bulunup dışarıdan gelen hastalar da içeride yatmakta, tedavi olmaktadır. Burada bulunan şifalı su ise maddi manevi bütün sıkıntılara Allah'ın izniyle şifadır. İleride duş alma, abdest alma yerleri mevcuttur. Bu taraftan girişte cami girişi bulunmakta. Caminin içerisi böyleydi. Eş, dost, tanıdık, maddi, manevi, fiziksel ne rahatsızlıkları varsa gelip Allah'ın da şifasıyla burada şifa bulabilirler. Eş, dost, akrabalara bu videoyu yayabilirsiniz. Şimdi türbenin içine giriyoruz inşallah. Böyle uzak. Böyle. Burada yatanlar aile efradı, zevceleri, çocukları. Burada Karacaahmet Baba'nın kendi türbesi. Burada mevcut. Burada da manevi doktorları. Üst katta yatılabilmekte. Geceleri burada yatılabilmekte. Videoyu burada durdurup yakınlaştırıp tarihçesini okuyabilirsiniz.
Bütün açıklamalar, detaylar burada mevcuttur. Burada ise özel bölmedir. Eğer durumu ağır, kötü durumda olanlar zincire vurularak tedavi ediliyor. Tedavi şekli ise Karacaahmet Baba Hazretleri o zatın rüyasına girip tedavi ediyor. Buradan aktarabileceğim bilgiler bu kadardır. Eş dost, bütün dostlara bu videoyu yayalım. Allah'ın izniyle şifaya yardımcı olalım. Bulunduğumuz yer Afyon, İhsaniye, Karacaahmet Köyü. Esselamu Aleyküm.